Sabahın erken saatleri, hava soğuk. Ee, yaklaşık yetmiş iki bin metrekare, üç yüz seksen bin toplam koleksiyonda üç yüz seksen binden fazla eser. Ee, bunların otuz beş bini gösterimde, evet. Louvre Müzesi'nin önündeyiz. Eğer bir rivayete göre her eserin, açıktaki her eserin önünde bir dakika geçirirseniz günde sekiz saatten toplam yetmiş iki gün sürüyor. <laughs> İnanılmaz bir yer gerçekten Louvre. Ee, Louvre Müzesi Fransa'nın göz bebeği. Ee, ve işte biz şimdi böyle biraz da kısıtlayarak tabii ki e, kısıtlı vaktin içerisinde e, Louvre Müzesi'ni gezeceğiz. Sizinle beraber bir gezi öyküsü yaratmamız lazım. İşte o gezi öyküsünü yaratacağız önce. E, nedir? İşte ondan bahsedelim size. Gelin hadi. Hadi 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 hadi. Sabah çok erken, benim afyonum patlamadı daha. Bir de kahve içeriz. Hadi. Vestiyeri, kıyafetlerinizi, paltolarınızı, elinizdeki ağırlıkların hepsini bırakın. Ee, ücretsiz bu arada, ücretsiz bırakabilirsiniz. Gerçekten çok büyük bir alandasınız çünkü. Şimdi biz bu büyük alanı biraz önce de bahsettiğimiz gibi gezerken yani bugün iki tane şeye odaklanacağız. Eğer odaklanmazsanız Louvre'un içerisinde kaybolursunuz. Niye gezdiğinizi ve nasıl gezdiğinizi önceden tasarlıyor olmanız lazım. Biz bugün iki tane hikaye üstünden Louvre'u gezelim istedik. Bir tanesi e, bu içinde bulunduğumuz yerleşkenin hikayesi. Yani Louvre'u niye yaptılar, nasıl yaptılar, nasıl bugüne geldi, ne olarak geldi? E, işte onu gösteren bir kısım var. E, orayı gezeceğiz ve onu anlamaya çalışacağız. Binanın kendisini yani. Bir diğeri de aslında bence e, gezerken yapılabileceğiniz en güzel hikayelerin ve e, eserlerin aklınıza kalması için e, iki eseri karşılaştırmak. Biz bugün Louvre'un en güzel iki kadınını yarıştıracağız. Öyle <laughs> söyleyeyim size. Afrodit'i, yani Milolu Venüs'ü, kendi orijinal adıyla Milolu Venüs'ü ve e, tabii ki Mona Lisa'yı. Bu iki güzel kadın bakalım bize neler anlatacak. Gelin beraber gezelim. Ha önce ama o bahsettiğim size e, Louvre binası nasıl yapıldı? Louvre'un içinde bulunduğu yerleşke nedir? Burayı niye inşa etti Fransızlar? Gelin önce ona bir bakalım. Ondan sonra da Louvre'un iki güzel kadınını göreceğiz. Hadi başlayalım. Orta Çağ'dan bu yana nasıl bu hale geldiğini, niçin yapıldığını, aslında bir savunma kalesi olarak yapılıyor Auguste Philippe tarafından. Sonra beşinci Charles tarafından da bir saraya çevriliyor. İşte o aşamaların hepsini burada bulabilirsiniz. Orta Çağ'daki Louvre nasıl bu hale geldi, nasıl böyle inanılmaz bir mekan oldu. Bence en güzel başlanacak nokta burası.
Paris'i ve Sen Nehri'ni kuzeyden gelebilecek Viking saldırılarına ve diğer dış tehditlere karşı korumak amacıyla yapılan Louvre, kare planlı bir hisar şeklindeydi ve kalenin ortasında büyük yuvarlak bir kule yani donjon bulunuyordu. Savunma duvarları kaleyi çevreliyor ve düşman saldırılarına karşı güçlü bir koruma sağlıyordu. Paris'in güvenliğini sağlamak ve o dönemde artan dış tehditlere karşı korunmak için aynı zamanda da stratejik bir sembol olarak Fransız kralının gücünü göstermek amacıyla inşa edilen Louvre, on dördüncü yüzyılın başına kadar kale olarak işlev görmeye devam etti.
Burası e, aslında Mısır uygarlığını anlatan kısım. Sonra şu an bizim bulunduğumuz olan bu Orta Çağ temel kısmını görüyoruz. Sonra hemen üst tarafına doğru Salle Saint-Louis dediğimiz kısım ve tabii ki en çok bilinen Kardinal bölümü. Ee, gerçekten gezilmeyi, görmeyi değer. Ee, ve sonra bronz antikslerin olduğu bölüm. Aslında bu hattın üstünden giderek kolay gezebilirsiniz. En sonunda e, şapelle bitirebilirsiniz.
Nike'ın kanatlarının önündeyiz. Biraz sonra Afrodit'i göreceğiz. Ee, heykelden biraz bahsedelim istedim size. Afrodit'i görmeden önce. Ee, diğer bir adıyla Venüs.
Louvre Müzesi'nde sergilenen ünlü bir antik Yunan heykeli. bin sekiz yüz yirmi yılında Ege Denizi'ndeki Milos adasında köylü Yorgos tarafından bulundu. Yorgos toprağı kazarken mermer parçalarına rastladı ve bunların bir heykele ait olduğunu fark etti. Heykelin parçaları, vücut ve bir kısmı kolları eksik olarak ortaya çıkarıldı. Miloslu Afrodit'in keşfi sırasında bölge Osmanlı İmparatorluğu'na aitti. Heykeli ilk olarak Fransız deniz subayı Oliver Vautier fark etti ve Fransız hükümeti adına müzakerelere başladı. Heykel kısa bir süre sonra Fransa'ya getirildi ve bin sekiz yüz yirmi bir yılında Louvre Müzesi'nde sergilenmeye başlandı. Milattan önce yüz otuz yüz yılları arasında yapıldığı tahmin edilir ki bu dönem Helenistik dönemin sonlarına denk gelir. Beyaz mermerden yapılmıştır. iki metre iki santim yüksekliğinde olan heykel zarif ve idealize edilmiş kadın formunu temsil eder. Heykelin kolları bulunmadığı için tam olarak ne anlattığına dair birçok teori ortaya atılmıştır. Bir elinde belki de bir elma ya da bir silah tutuyor olabileceği en baskın düşüncelerdendir.
Aslında mitolojideki en önemli karakterleri göreceğiniz salon burası. Apollon'u, Hermes'i, Afrodit'i, hepsini Yunan ve Roma kültürünün en önemli mitolojik karakterlerini bu salonda görebilirsiniz.
Bu eserlerin çoğu İtalya ve Anadolu topraklarından geliyor.
yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on bir günü Louvre Müzesi'nde olağan bir pazartesi sabahıydı. Müze bakım ve temizlik işleri için kapalıydı. Bu durum birisinin işine yaradı. Müze çalışanlarının kıyafetleri gibi bembeyaz bir önlük giyip kimse tarafından fark edilmeden bir gece önceden müzenin küçük bir odasına saklandı. Sabah olduğunda Louvre'un sessiz koridorlarında ilerledi ve kimsenin olmadığına emin olduktan sonra Mona Lisa'nın sergilendiği odaya geçti. Tabloyu yerinden çıkardı, dikkatlice koruyucu çerçevesinden ayırdı ve bir cekete sardı. Tabloyu kollarının arasına alıp müzenin bir kapısından dışarı çıktı. İnanılması güç ama bu hırsızlık o dönemde müze güvenliğinin zayıflığını gözler önüne serdi.
Vincenzo Peruggia. Hırsızımızın adı. Ve dünyanın harikalarından bir tanesi Mona Lisa.
Başta kimse inanamadı. Tablo temizlenmek veya fotoğraflanmak üzere başka bir yere götürülmüş olabilir diye düşünüldü ancak sonra fark edildi ki Mona Lisa çalınmıştı. Hırsızımız polis tarafından yakalandığında Mona Lisa'yı ana vatanı İtalya'ya götürmek istediğini, ona göre Fransızlar tarafından bu tablonun çalındığını, aslında tablonun ana vatanının İtalya olduğunu söylemişti. Ancak gerçek hırsız Peruggia'nın anlattığı gibi değildi. Leonardo da Vinci bin beş yüz on altıda Fransa Kralı birinci François'ın daveti üzerine Fransa'ya gitmiş, Mona Lisa da dahil olmak üzere birçok eserini Fransa'ya kendi getirmiş ve kralın koleksiyonuna satmıştı. O dönemde Mona Lisa sanat çevrelerinde bilinse de bu kadar meşhur değildi. Ama hırsızlık tablonun medya tarafından sürekli gündeme getirilmesi, tablonun çalınması ve iki yıl boyunca bulunamaması halkın merakını arttırdı ve birçok kişi sırf bu tabloyu görmek için Louvre'u ziyaret etmeye başladı. Bugün bile Louvre'a gelen ziyaretçilerin çoğu sadece Mona Lisa'yı görmek için müzeye geliyor.
Milolu Venüs, yani Afrodit ve Mona Lisa. Her ne kadar farklı dönemlerde, farklı zamanlarda, farklı sanat biçimleriyle yaratılmış eserler de olsalar, insanlığın güzelliği anlatıştaki en önemli iki eseri diyebiliriz. Sanat yoluyla anlatıştaki. Bugün anladığımız, bugün gezerken gördüğümüz şeylerden bir tanesiydi bu. Peki ya Louvre Müzesi? Toplam yetmiş iki bin metrekare üzerine kurulu bu muhteşem müze. Kendi zaten duvarlarıyla, hem içinden hem dışından heykelleriyle gerçekten muhteşem bir sanat eseri.
Çok yoruldunuz diyelim Louvre'da. Perişan oldunuz. Nerede yemek yiyeceksiniz? Hemen yürüyün buraya. Archive'ın olduğu tarafa, Mare'nin girişine doğru. B H V'nin arkasında çok acayip bir sandviççi var. Ee, sadece sandviç yapıyor ve e, antrikottan sandviç yapıyor. Enteresan bir yer. Ee, küçücük bir dükkan. İçeri giriyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz. Size numarayı veriyor. İçeceklerinizi alıyorsunuz. Şimdi sandviç gelecek, yiyeceğiz. Yerken de göstereceğim. Ee, aslında bu e, antrikotun sandviç olma hali. Yetenekli bir fikir avcısının <laughs> bulduğu bir şey. Ee, biraz küçük olmakla ve biraz meşhur olmakla beraber biraz itici halleri de var restoranın. Ama fena değil. Birayı yudumlarken de sıramızı bekliyoruz. Aslında bir tık pahalı. Yani şöyle, iki tane klasik, büyük olan da değil. Üç boy var. Ee, bir klasik var, bir X large var, bir de X X large var. X X large Amerikalılar için. <laughs> Öyle söyleyeyim. İki bira, iki baget sandviç, toplam kırk euro verdik. Bir tık pahalı sanki. Değil mi?
Öyleymiş.
Evet.
Ben görmemiştim.
Evet evet.
Prodüksiyon.
Çok da prodüksiyon. Biz prodüksiyon olarak şey yapıyoruz da ya siz daha ucuza daha tatlı yemek yersiniz, onu söyleyeyim. Ama burası da böyle gelindi mi değişik kafada bir şey olabilir. Şimdi hayvanlar zaten ölü geliyor. O yüzden lütfen çok pişmiş söylemeyin. Bir daha yakmayın çocuğu. Zaten kesip getiriyorlar yani. Ee, orta ya da az pişmiş. Biz orta söyledik. Hatta Kemal'ım çiğ sever. O yüzden o az pişmiş söyledi. Arkadaş şöyle bir şey. İçinde özel sosu ve patatesi. Aslında müze gezisinden sonra değil de böyle sabahlayıp içip içip hangover kafasıyla da gelinecek bir yer, değil mi?
Kesin.
Akşamdan çok fenaysanız bu idare eder adamı. <laughs>